8. Lavanta Tarla Günleri başladı. Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Trakya Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nün 8. Edirne Lavanta Tarla Günleri, törenle ziyaretçilerini ağırlamaya başladı.
100 kiloda 1 litre oluyor.
2015 yılında şu anda görmüş olduğunuz bahçemizi kurduk. Burada dünyada ticareti yapılan önemli, bugün önemli olan değer gören lavantanın angustifolia türü dediğimiz İngiliz lavantası olarak da geçer. Bu türün muhtelif çeşitlerinin burada getirilerek üretimlerini gerçekleştiriyoruz. Ve bu kapsamda da tabii ilerleyen dönemlerde de bölgedeki çiftçilerimiz de üretimlere başladı.
Ne yapabiliriz? Baktık ki dünyada böyle küçük küçük festivaller vesaire oluyormuş. Ama biz bunu daha iyisini yapabilir miyiz derken öyle bir iki etkinlik yaptık ki yani hani tematik ve butikti. On binlerce insan geldi. Milyonlarca etkileşim aldık. Sağ olsun tabii başta Anadolu Ajansı olmak üzere diğer ajanslarımız, yerel basınımız o kadar güzel yansıttılar ki yani hani milyonlarca para vererek yapamayacağımız bir tanıtım yaptık. Şimdi gelinen süreçte Trakya'nın tabii geleneksel bitkilerin yanı sıra lavantanın tabii ki alternatif bir ürün olarak kırsal kalkınmaya ve kırsal turizme olan katkısını ön plana çıkarmak için aslında yapıyorduk biz bu çalışmaları.
Geleceğin tarımsal ürünlerinden biri olma yolunda da ilerliyor. <clears throat> Edirne'mizin, Trakya'mızın, ülkemizin bereketli topraklarında az önce müdürümüzün ifade ettiği üzere dikkat çekmek isterim. İngiltere'den dahi gelmiş olsa buna <clears throat> güzel bir cevap üretebiliyor bizim topraklarımız.
Son yıllarda bunun ekonomik değerinin de yüksek olması çiftçilerin de ilgisini çekmektedir. Dolayısıyla bundan sonra da yağından, kozmetik değerlerinden, turizm değerlerinden, mutluluk veren, stres azaltan özelliklerinden dolayı Edirne çiftçisi zaten basiretli, geleceği gören, yeniliklere kendisini kolayca adapte eden bir çiftçi olduğu için eğer burada bir ekmek görürse tahmin ediyorum ki bu işe de el koyacaktır.